yirmi üç Mayıs günü Venüs İkizler Burcu'na geçmişti. on yedi Haziran'a kadar bu transiti deneyimliyor olacağız. yirmi altı Mayıs itibariyle de Jüpiter İkizler Burcu'na geçti. Gökyüzünde İkizler şöleni varken, pratik olan kazanır. Flörtler, ikilem arasında kalma, bilginin kolayca yayılacağı yeni uygulamalar, seyahat alanlarında yenilikler, yabancı dil öğrenme, seminerler derken on Haziran iki bin yirmi beşe kadar konu ne olursa olsun zihnimizi diri tutacak alanlarda bulunacağız. Gölge yönde asparagas haberler, akraba terörü kurbanı da olabiliriz. Her söylenene inanmayın. Uzman olmadığınız konularda asıp kesmeyin. Bir eğitime başlayıp yarım bırakıp başka alana geçmeyin. Jüpiter sembolizmi maymun iştahlılığı sevmez. İştah demişken, hepimiz bir yılda nasıl kilo aldık şimdi hep birlikte diyete başlama zamanı. Bakın gökyüzü kafanıza flört dağıtıyor ancak şansın çifter çifter gelmesi ve kafanızın karışması demektir. Ya da gerçekten o insanın hayatında tek siz mi varsınız bir sorgulayın isterim. Mavi boncuk olayı diyeyim siz anlayın. Peki ne zaman aydınlanırız? sekiz Haziran, on yedi Haziran, artı bir gün önemli süreçleri gösteriyor. Zaten o zamana kadar işler tıkırında ilerliyorsa, gökyüzünün işinize karışma gibi bir huyu yoktur. Potansiyelde olan bir problemi ya da size maskesini göstermeyen kişiyi görmenizi sağlar. Ayrılıklar yaşanabilir, olağan bir akış bu ve hep derim sizinle kalmak isteyen zaten kalıyor. Olmayanı oldurtmaya çalışmak hem zaman kaybı hem de sizi değersizleştiriyor. Yeni insanlar tanıyın, bolca sosyalleşin, yazın tadına varın. Kutlamalarınız bol olsun. Dostlarınıza sıkı sıkı sarılın. İkilem yaratan bir konu varsa da, ikincisini seçin. İlki iyi bir seçenek olsaydı, ikincisini düşünmezdiniz. Bu dönem uzun soluklu eğitimler yerine hap bilgi almak isteyeceğiz. Haliyle workshop gibi etkinliklere talep artar. Adapte olmak zorlaşabilir, fikirler havada uçuşabilir. Mutlu haftalar.